Harikalar diyarı, harika bir yer.
Harika bir yer. Harika bir diyar.
Bu yani.
Bu kadar. Başka bir şey yok.
Hadi geri dönelim.
Karıyla kızımla işimiz olmaz.
Onların bizde işi yok. Bizim onların.
Aynen buralar neden sürekli hep dolu?
Şu Redkiss'in oraya gidelim.
Gittin mi oraya gidelim?
Evet, şurada solda bir duvar yazısı var. Torbacı 50 metre diyor.
Torbacı 50 metre. Oraya doğru gidiyoruz emin adamlarla.
Ya torbacı değil de eskiden esrar satanlara derler.
Şimdi öyle diyorlar dayı.
Şimdi öyle amca.
Şimdi öyle abi.
Bir mana taşımak yani.
Yok torbacı abi.
Sen mi yazdın abi onu?
Ya ben ne yazacağım, ben aklı başlı.
<laughs> Abi direkt torbacı sandım seni öldüğün tepki verince.
Abi elinde torbaları görünce torbacı sandım seni.
Abi elinde torba var şimdi, torbacı mı oluyor?
Şimdi bundan bir anlam çıkaramıyorsun yani.
Ne demek abi, anlam çıkartamıyorum.
Abi ben direkt çıkarıyorum.
Niye çıkartamıyorsun ki abi?
Ot satan.
Ot satan işte, esrar satan.
Böyle şeyler olur ya.
Yani 50 metre bir şey yok ki orada.
Abi demek ki gördüğü adam zabıta kaldırdı.
Abi sen 50 metre gidip bekliyorsun abi.
50 metre gidip bekliyorsun, oraya geliyor abi.
Islık çalıyorsun abi direkt geliyor yani. Oluyor bu işler oluyor güzel.
Direkt geliyor.
Abi, sen gidiyorsun abi, onlar geliyor. Sen merak etme.
Aynen.
Geliyor onlar.
Sen yeter ki iste abi.
Senlik bir sıkıntı yok abi.
Hadi abi görüşürüz.
Hadi kolay gelsin.
Hayırlı günler.
Dikkat et abi torbacılara.
Her 50 metrede dik.
50 metre gittik. Torbacı çıkmadı. Yalan bir yazıymış.
Yalan dolan.
Denedik.
Denedik olmadı.
Belki herhangi bir üniversite öğrencisi yazmıştı. Niye Kastamonu bırakıyorsun?
Kanka üniversite öğrencisi de torbacı olabilir. Niye bunu okumuş torbacıdır mesela.
Okumuş diplomalı torbacı.
<laughs> Lisans diplomalı torbacı yani.
Diplomalı torbacı.
Yakında açılacak bölüm, ben bekliyorum. TM'den alıyor eşit ağırlık.
TM1 mi 2 mi 3 mü?
Kanka 1, 2, 3 fark etmiyor sen.
Üçü var mıydı la onun?
Kanka YYS de 2 senelik de var onun ha.
Ha. Ne yapıyorum biliyor musun? Çok devletle alakalı bir şey. Mesela bu şişe ihale olsun. İçindeki de fesat olsun. Ben bunu karıştırsam ne oluyor? İhaleye fesat karıştırmış oluyorum bak.
At. At at ne varsa at.
İhale da içeceğim. İçimde fesat biri olacağım. Ondan sonra bana fesat diyecek.
Sonra içi fesat olacak.
İçi fesat değil.
İçi fesat olacak. Bak şimdi içim fesat olacak. Fesatı böyle alıyorum.
Bu yaptığı adilik, şerefsizlik, kahpelik değil mi?
Ama kardeş fesat da güzel bir şeymiş bak. Soğuk soğuk iyi gidiyor. Böyle ciğerden bılak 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 akıyor. Bunu
Nasıl akıyor kanka?
böyle akıyor. Sonra içeride sindiriliyor. Tabi sindirim sistemi var.
Bana da bunu sindirim.
Sindirim olmasın o.
Germecin ilçesi oğlum. Güneş geliyor ya. Güneş kim koydu ya? Güneşi montajla alabiliyoruz mu? Fesadım bitmek üzere. Fesadımı içeyim de tam fesat olacak.
İçin fesat oldu Sefa şimdi.
Müthiş bir ses telefonu.
Sağla kafayı Sefa.
Lan arı var lan, arı var lan işte amına. Tut tut. Bana kendini öldürtecek ya.
Fesadım bitti kardeş.
Sefa bu arı gene geldi.
Nerede la o? Kime şekil koyuyorum oğlum? Nerede?
Sokarsa şekili şukulu koy.
Sokar kim kimi sokuyor? Eşek gibi uçar, arı gibi deperim. Ya tam tersi.
Vurdu la.
<laughs>
Ama gene ölmedi la, derlendi arı. Bunu kim attı?
Gene
Yere çöp attı. Kime göre?
Bilinçli tüketici işte.
Ha, çöp.
Sefa gel buraya.
Buyur.
Biraz bize Harikalar Diyarı'ndan bahseder misin? Germeçüsü olarak.
Kardeşim bir germeçisi olarak harikalar diyarından bahsedecek olursak 5-6 sene önce hiçbir şey yoktu yani. Bura bildiğin dümdüzdü, mabel matizdi bura, dağ bayırdı yani. Ama dağ bayır mabel matiz işte, espriyi anla sen, bunu anlaman lazım.
Mabel Matiz dümdüz demek mi oluyor?
Bana espriyi açıklattırma kardeşim. Ondan sonra bura kanka öğrencilerin gelmesi gelişti, ihtiyaç arttı.
Ses kaf.
İhtiyaç arz talep var yani iktisatta. Biliyor musun iktisat?
He biliyorum.
İktisat ne lan?
Ekonomik bir şey.
Ya yok amına. Sonra arttı.
Üniversitede bir bölüm.
Üniversitede bir bölüm. Yani böyle deseydin ben sana tamam var ama niye direkt ekonomiye bağlıyorsun?
Ekonomi de var içinde. Ekonomi olmadan iktisat olmaz ki.
İktisat olmadan da ekonomi olmaz.
Sen götür.
He.
Sonra buralar açıldı kanka. Öğrenciler böyle açılacak, park oldu. Aileler gelecek oldu.
Üniversite öğrencisine park mı lazım?
Ama amacı park lazım. Böyle oturmalık, çimen, muhabbet falan. Bu bence olması gereken bir şey.
Ama yiyişiyorlar burada.
Ama işte amacından saptı. Amacın dışına çıktı.
Şimdi aklıma bir soru geldi.
Sefa aslında yiyişmek sosyallik değil mi?
Kanka kime göre neye göre adama sorarlar sosyallik mi?
Ben sana soruyorum.
Kanka bence sosyallik değil. Birisinin sevgilisi var, illa gözüme sokuyor der.
Evet.
Birisi der özgürlük diyeyim.
Evet.
Ama hani farklı bakış açılarıyla yaklaşacak olursak ben ne özgürlük ne de yoklukta insanın bulunduğu durumda birisinin gözüne sokma olarak algılamıyorum yani.
Kesinlikle haklı.
Şimdi aklıma bir soru takıldı. Deminden sen...
Tabii. Buradan bunu mu anladın?
<laughs> Evet düşüneceğim.
Bu konudan bunu mu çıkarttın?
<laughs> Bunu çıkarttım.
Yarım saattir sana harikalar diyarının neden harika bir yer olamadığını anlatmaya çalışırken ne takıldı?
Aklıma senin şey takıldı ama benim.
Siz kaymayı Ilgaz'da kaymaktan bahsetmiyorsunuz.
Yorum.
Konu farklı yerlere gidiyor.